Merhabalar, ben Eylül Oruç. YKS 2024 2480.siyim. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi okuyorum. Ben bölümümü İktisadi İdari Fakültesi olduğu için seçtim. ODTÜ'de olmasına özellikle dikkat etmiştim. Çünkü benim hayalim ODTÜ'ydü. Bu bölüm ODTÜ'de okunmalı çünkü akademik kadrosu çok iyi. Aynı zamanda hem akademik kadrodan hem de arkadaşlarından bir sürü şey öğrenebiliyorsun. Ve network alanı çok geniş. Bölümün avantajı aslında zaten Ankara'nın içinde olması. Çünkü tüm siyaset aslında Ankara'da. Meclisler, bakanlıklar hepsi burada ve bu şekilde staj imkanı ya da işte çalışacağın yere ulaşabiliyorsun. Dezavantajı da eğer sen daha fazla böyle özel sektöre girmek istiyorsan Ankara bunun için bir tık daha kısıtlı bir yer gibi kalıyor. Onun için daha farklı şeylere odaklanabilirsin. Bu bölümün aslında seçmeli havuz dersleri çok fazla. O yüzden İktisadi İdari Fakültesi'nde olduğu için bir sürü dersi alıp alanını genişletebilirsin ilgi alanına göre. Eğer çok çalışırken çok eğlenmek istiyorsan kesinlikle gelmelisin. Ama bir yandan derslerini aksatacağını düşünüyorsan da bir kez daha düşünmeni öneririm. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.